Herkese merhaba. Kış aylarında bu soğuk günlerde hepimizin canı kahve içmek istiyor sıcak sıcak. Ben de size faydalı bir kahve çeşidi buldum ve bunun tarifini öğrendim ve sizinle birlikte yapacağım. Balkabaklı latte. Şimdi balkabaklı lattemiz için bal kabağımızı ben önceden suda haşladım ve sonra da püre haline getirdim. Çünkü çok çalışkan bir insanım. Bu bir gerçek. Bunu açalım. Bal kabağımızdan iki kaşık alıyoruz. Ve sütümüz, burada şu anda ocağımızın içinde sütümüz var çocuklar. Sütü iki kaşığımızı koydum. Peki balkabağını neden tercih ettim? Faydaları neler? Balkabağı A vitamininden dolayı gözlerimize çok iyi geliyor. Antioksidan kaynağı ve aynı zamanda da yaşlanma karşıtı etkileri var. Balkabağı aynı zamanda lif kaynağı olduğu için bağırsaklarımıza iyi geliyor ve diyet dostu bir ürün. Ben de diyette olduğum için bu ürünü tercih ettim. Balkabak lattemizi tatlandırmak için aslında ben şeker, çikolata gibi şeyler düşündüm. Ama tabii bana Burcucuğum daha sağlıklı, sen bal kullan dediler. O yüzden bal kullanacağım tatlandırmak için. Çünkü bal soğuk kış aylarında bağışıklığımızı güçlendiren ve bizi soğuklardan koruyan ve hastalıklardan da koruyan bir besin kaynağı. Bal aynı zamanda kansızlığı önlüyor, kalp çarpıntısına da iyi geliyor. Diğer koyacağımız baharatlar da yenibahar, tarçın, muskat cevizi ve vanilya, bir de zencefil. Zencefilden de biraz bahsedeyim. Zencefil de yine bağışıklığımızı güçlendiren, bu kış aylarında bize çok destek bir baharat. Gördüğünüz gibi seçtiğim bütün ürünler hastalık karşıtı ve bizi hastalıktan koruyacak ürünler. Şimdi zencefili çay kaşığımızın ucuyla biraz koyduk. İçine tarçınımızdan koyuyoruz aynı şekilde. Ama tabii siz bunları daha çok severseniz tarçını daha çok koyabilirsiniz içine. Sizin damak tadınıza göre. Yeni bahardan da biraz koyuyoruz. Şimdi vanilyamızı ben çok sevdiğim için hepsini içine yine böyle iki çay kaşığı gibi olabilir bu. Bir de balımızı. Şeker çok sevdiğim için balımızı iki üç çay kaşığı kadar ben tercih ettim. Kimse de buna karışmak istemedi tabii. Muskat cevizimizi de yarısı kadar rendeliyorum içine. Ay! Mis gibi kokuyor. Gerçekten mis gibi kokuyor. Şimdi içine, normalde siz evde espresso da koyabilirsiniz bu arada ama hani her evde espresso bulunmuyor diye Nescafe tercih ettim ben. Ee, bardağın şu kadarına kadar bir Nescafe'nin içine e, sıcak suyumuzu koyacağız şimdi. Güzel karıştıracağız ve daha sonra kahvemizi ekleyeceğiz. Nescafe'mizi şu şekilde karıştırıyoruz. Ve şimdi lattemizin içine, yani sütümüzün içine ekliyoruz. Ay, afiyet olsun. Bakalım.
Gerçekten mis gibi kokuyor bu arada. Lattemizin biraz kaynamasını bekleyelim. Ve mis gibi kokusunu böyle içimize çekelim. Gördüğünüz gibi lattemiz hazır. Afiyet olsun.